Selamlar, avımıza başladık. Çok güzel bir boy. Boletus regius örneği. Evet, ses güzel. İnşallah çürümemiştir. Arkadaşlar. Evet, güzel bir örnek. Boletus regius, kraliyet çörek mantarı diye geçiyor. Endemik bir mantar. Avrupa'da kırmızı listede olan bir mantar. Nadir bulunan bir mantar türü. Bu sene birkaç defa bulduk bu mantardan. Lezzetli, yenilebilir bir mantar. Evet. Avımıza devam ediyoruz. Yağmurlu bir gün. Evet, güzel bir, zannedersem çörek ama kızıl bolet. Büyük bir boy. Evet. Evet, ava devam ediyoruz. Güzel bir şemsiye örneği. Arkadaşlar, o tertemiz, taptaze. Evet. Ava devam. Evet. Russula auruginosa, çim yeşili rusula. Arkadaşlar. Evet, avımıza devam ediyoruz. Mantar sezonu çok geç başladı. Fakat çok hızlı başladı. Çok e, mantar var orman yüzeyinde. Bu sene bu sene acayip derecede Amanita rubescens var. Yani Fiji yani. Toplasak yedi köy doyardı. Karabaş, yüzünü yıkamamışsın oğlum. <coughs> Evet, örtü inanılmaz hareketli. İnanılmaz hareketli. Her yerde mantar var. Her yerde. Ama tanıdığımız, bildiğimiz, yüzde yüz emin olduğumuz, mutfak değeri olan mantarları toplamaya çalışıyoruz. Yani bal mantarları, Amanita phalloides'ler, Amanita rubescens'ler, Megacolibia mantarları, trikolomalar, yani inanılmaz hareketli. Bakın, çok güzel bir örnek. Yani bu sene inanılmaz derecede Amanita rubescens var ormanda. İnanılmaz derecede, yani her yer Amanita rubescens kaynıyor. Şimdi buradan arkadaşlar takipçilere bir soru yönelteceğim. Bu soruyu bilen arkadaşların arasından bakın kök bacaklar, megakolibiyalar, Amanitalar, rusulalar. Şimdi soru şu değerli takipçiler. Neden bu sene ormanda Amanita rubescens'ler çok fazla? Evet, sorun bu. Soruyu bilen takipçiler arasından çekiliş yapıp bu sene de geçtiğimiz senelerde olduğu gibi ücretsiz bir mantar turu yaptıracağım arkadaşlara. Bilginiz olsun. Soruyu tekrar ediyorum. Neden ormanda bu sene Amanita rubescens'ler çok fazla? Evet, kırmızı kırmızı rusulalar gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle kırılgan kırmızı rusula, rahatsız etmiyoruz. Ben tüketmiyorum rusula. Uzakta bir mantar gördüm. Size çok defa anlattığım bir mantar. Bakın, bu mantarın şakası olmaz. Bu mantarı her ormana çıkan mantar gönüllüsü bilmesi lazım. Her mantar gönüllüsünün bilmesi gereken bir mantar. Amanita phalloides. Köygöçüren, evcik kıran, yöreden yöreye değişik isimleri olan bir mantar. Arkadaşlar, yine her sene olduğu gibi ormanda çok fazla görülmeye başladılar. Onlar da ekosistemdeki görevlerini ifa ediyorlar. Onlara dahi zarar vermiyoruz, rahatsız etmiyoruz, sadece tüketmiyoruz. O kadar. Evet, bakın burada yine şöyle Amanita phalloides örneği. Evet, şu mantar arkadaşlar, bu mantar bir insanın ölümüne yeter. Yani işte kırk kiloluk adam kırk gram, altmış kiloluk adam altmış gram yerse ölür falan diyorlar da bu uzun sürede ciğerleri tahrip eder. Panzehiri olmayan, hemen öldürmeyen, bir hafta içerisinde etkileri başlayan, dünyanın en zehirli, en öldürücü mantarı arkadaşlar. Bunu çok iyi bilelim. Keseciğin içerisinden çıkıyor gördüğünüz gibi. Şurada yapışkan bir yüzüğü var. Zeytin yeşili bir şapkası var.
Evet. Sırtı gökçe kırılgan mantarlardan. Ben tüketmiyorum. Güzel bir örnek. Russula cyanoxantha. Şöyle yakından gösterelim arkadaşlara. Oba, güzel bir örnek. Evet, Russula. Russulalar biliyorsunuz kırılgan mantar grubuna ait bir mantar türü. Çok çabuk kurtlanıyorlar. İstilaya uğruyorlar. İçlerinde Russula virescens gibi, küflü mantar gibi çok lezzetli ya da işte Russula, Russula hmm, şu an aklıma gelmedi. Elik mantarı. Latincesi Russula ee, Aureginea diye isim geliyor ama değil. Ee, neyse bakarım. Lezzetli mantar. Bir iki çeşit Russula grubundan yenilebilen mantarlar var. Bu diğer Russula grubu Sinaxonta gibi, işte kirmit gibi, işte Russula rosea gibi, işte kırmızı rusulalar ağız şey ağız testi yapılıyor. Yani çiğ olarak bir parça alınıyor. Çok acı değilse yeniliyor ama genelde acı mantarlar. Evet, hava devam ediyoruz. Bir Amanita rubescens burada. Yanında da devasa bir çörek mantarı. Ama geçmiş herhalde. Oo, ah bah ah ah ah. Şunun büyüklüğüne bakın ya. Şu sapının güzelliğine bakın. İstila edilmeye başlamış. Evet. Evet, avımız devam ediyor. Olağan hızıyla. Yine bir çörek başındayız. Çöreğin başına çöreklendik. Arkadaşlar, güzel bir boy. İnşallah çürümemiştir diyeceğim ama sesler o yönde değil. Ay, ay, ay. Oo, gayet güzel. Taptaze. İstilaya da uğramamış ayrıca. Harika. Evet, avımız devam ediyor. Hedef mantarlarımızdan bir tanesi Amanita Caesar. Güzel bir örnek bulduğumu düşünüyorum. Arkadaşlar. Evet. Yakışıklı. Bir saniye şöyle. Evet.
Harika. Çok güzel bir örnek. Evet. Amanita Sezar. Tüm Amanita grubunda olduğu gibi yumurtacığın içerisinden çıkıyor. Yapışkan yüzük, sarı sap ve turuncu şapka. Sapı da çok lezzetlidir. Şapkası gibi. Sepetimizi alıyoruz. Arkadaşlar, bugünkü bir saatlik kısa avımızda toplamış olduğumuz mantarları hızlı bir şekilde sizlere hemen gösterelim. Şemsiye mantarı Macrolepiota procera. Evet. İmparator mantarı, Sezar mantarı, yumurta mantarı da deniliyor. Amanita caesarea. Arkadaşlar. Lactarius piperatus, acı sütlü mantar. Arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Evet, yine güzel bir Sezar örneği. Lactarius piperatus. Sırtı gökçe, Russula cyanoxantha. Yine Russula, kırılgan mantarlardan güzel bir bolet sapı. Evet, şampiyon burada. Evet, çok iyi bir boy, iyi bir büyüklükte çörek mantarı, bolet. Russula rosea ya da kırmızı rusula, kirmit, Sezar. Russula auraginea, çim yeşili rusula. Evet, güzel bir Macrolepiota procera, şemsiye mantarı turna bacağı. Arkadaşlar, bu da hakeza öyle. Burada bir rusula örneği ve burada da ilk bulduğum mantar Boletus regius. Kraliyet çörek mantarı, endemik bir mantar olduğunu söylemiştim.